Arkadaşlar bugün Doors oynuyoruz. Yanımda abim de çekiyor.
Evet, selam.
Selam. Ama eğilme gelmedi ama çok bağırıyoruz.
Bir dakika, bir gelsene.
Eğilme gelmedi.
Tamam, abone olmaya buna dönüşür.
Oğlum yok arkadaşlar, bu tekne, korkmayın yani. Bugün ne oynuyoruz?
Abone olmaya buna dönüşsün.
Arkadaşlar biliyorsunuz, bilmeyenler için söylüyorum.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Abone olmazsanız canınız sağ olsun. Lütfen bana da abone olun. O kadar video yapıyorum burada. Bu videolara abone kasınca yapabiliyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz yüzümü gösterdim diye bir videom var. Bilmeyenler de izleyebilir.
Evet de senin kanalını kimse izlemiyor. Hey dur bir dakika.
Yo.
Senin kanalında kimse abone olmayacak.
Arkadaşlar 5 aboneyiz. Azıcık yardım edin be. Abim 300.
Senin kanalına asla kimse abone olmayacak.
Zaten de doğru.
Aga abi yak be yak.
Sigarayı mı yakayım? Ha pıs dedi bu şerefsiz.
Bana da dedi sanırım. Backrooms. Final dermiş buranın adı. Oğlum Doors bitti. Backrooms'a mı geldik şimdi?
Bir şey geliyor lan.
Bir şey gelmiyor, yağmur sesi. Doors'taki bu yağmur sonsuz arkadaş. Doors'tan yağmur yağıyor da.
Bugün 8'den geçtim. Bu arada arkadaşlar ben glitch'ten korkuyorum.
Ama
Bu arada şaka yapmıyorum. Gerçekten çok korkunç glitch.
anahtarlı oda mı bu? Aynen.
İnşallah bu videoda 78'e falan. Arkadaşlar ben 2-3 kere 100'e gittim. Yani Çınar değil mi? Ben 100'e gitmiştim eski tabletten.
Evet. Çağatay lockpick var mı? <laughs> Lockpick. Maymuncuk var mı?
Lokip.
Aman bir tane daha açamadık ya. Anahtar arayalım o zaman.
Arkadaşlar ne olur abone olun. Kanalımız 5 abone. Lütfen abone istiyorum. Abone.
Arkadaşlar video çalmayın. Eğer sizin kanalınız varsa edit veya montaj yapamıyorsanız video çalmayın.
İnşallah Çınar Onur'a söylesene. Çınar Onur Kral'a söylesene beni izlesin.
Bu kanala abone olur ben. Onur izliyorsan abone ol şuna da ya. Tutturdu Onur'a söyle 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 diye.
Onur.
Ya nerede bu anahtar? Yok, elinin körü. Burada. Ya neredesin? Niye gittin? Beni bırakma Çınar.
Na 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 na.
Dan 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 dan.
Na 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 na.
İnşallah arkadaşlar o tipsiz şerefsiz gelmez burada.
Neredesin? Bunu bulamadım seni ben.
Şura mı ya? Yok.
Burada bir kapı var.
Aa tamam, ben buldum. Arkadaşlar birden Çınar'ı kaybettim biraz. Kaybettim zannettim.
Bak 13 uğurlu uğurlu.
Bak şerefsiz gelecek birazdan.
Gerçi burada çok oda var. Bir karar veremedim hangi şeye gireceğimi.
Geçsin. Geçsin şu şerefsiz.
Öldüm. Nasıl? Şaka şaka.
Arkadaşlar neredeyiz ya?
Zaten karşıda bir oda var. Ben buldum. Ortada kapı.
Neredesin?
Bilmem ki nerede olduğunu. Şimdi ben de gitsem ben de kaybolacağım. Bak ben şöyle buldum. Şöyle yanlardan yolları buluyorum. Ama duvara gelince kayboldu.
Arkadaşlar bir saniye.
Bir dakika bir. Şunu bir açalım. Heh. Buldun mu sen? Aa, mavi ışık.
Ya anahtar yok.
Mavi ışık.
Gördüm onu da geliyorum, bekle.
Mavi ışığın oradayım.
Ya glitch'i istemiyorum ya.
Gel takip et. Orası değil. Gel ben biliyorum.
Şu karşıda da var.
Hayır gel gel. Orası değil.
Biliyorum.
Ben.
Para, çakmak. Ben seni nereden buldum biliyor musun?
Nerede?
Işığımı sonuna kadar açtım. Şimdi kapatacağım.
Ben de. Ben kapatmayacağım. Net gözüksün diye. Var bu kapı yamulmuş ama yine de gerçek hayatta açılıyorlar. Nasıl açarsın onu biliyor musun?
Nasıl?
FBI oğlu.
FBI içeri girdi, basıyor. Arkadaşlar demin gördünüz mü o şerefsiz değişik sesler çıkartan bir canavar vardı.
Ben açarım.
Uğraş.
Onun sesi öyle değil.
Acaba
Bak yapayım mı?
Çakmağımı açtım.
Bu da jumpscare sesi.
Glitch. Arkadaşlar ben glitch'i biliyorum ama çok çok güçsüz.
Ben açtım.
Biliyorum. Geliyorum arkadan. Çıktı çıktı çıktı.
Açılmış.
Geldim. Arkadaşlar ben 2-3 kere şeye gittim sona kadar ama hep sonunda figürü öldürüyordum. Çok
Ben 90. En yüksek rekorunu söyler misin?
100.
Tamam, benimki 97.
Arkadaşlar 97'lerde Rush'ı ölmüş abim.
Evet, 97'de ne oldu biliyor musun? Kapana takıldım.
Dur bekle.
Bak ne oldu biliyor musun? Rush geliyor. Burada dolap var iki tane.
Ben de girdim arkada.
Anlatayım mı?
Neye?
Neden öldüm orada?
Anla.
Şimdi bak kapıdan geçiyordum. Kapının önünde kapan.
Biliyorum kapana sıkışmışsın. Kapan sonra ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Kapı açık ha.
Gel gel, burada kapıyı buldum. Burada. Şurada mı? Nerede oğlum kapı?
Harbi nerede kapı çakma?
Ha burada.
Abi.
Az önceki de zaten şeyin sesiydi ve açmış zaten. Niye korktum? Neden öldüğümü anlatıyorum.
Kapana sıkışmışsın. Rush da gelmiş seni öldürmüş.
Ha bak kapana sıkıştım, tamam mı?
Ha.
Bak kapana sıkıştım. İki tane sonra kapandan kurtuldum, tamam mı? Önüme bir kapan daha geldi. Ona da sıkıştım. Sonra Screech geldi. Canımı azalttı. Önümde arkamdan da Rush geldi, öldürdü.
Oy çok kötü ölmüşsün. Arkadaşlar inşallah o şerefsiz SK kadar gideriz. Değil mi?
Figüre kadar hayatta kalırım. Beni çekersin artık o zaman, değil mi?
Çekerim.
Oğlum paslanmış da olabilirim bu arada.
Düz git Çınar, burası düz odaymış.
Şunu açtın mı?
Bakın arkadaşlar bu şerefsiz Screech.
Hepsi de şerefsiz mi bunların? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi bu figür kör ama çok iyi duyuyorsa bunun kulağı da yok lan. Bu nasıl çok iyi duyuyor? Acaba kulaklarını yuttu da midesinden mi? 86 canım uğurlu olsun.
Bana bakma.
Herkese selam.
Arkadaşlar ben doğrusu hiç bilmiyorken Arkadaşlar ben doğrusu hiç bilmiyorken Arkadaşlar ben hiç doğrusu bilmiyorken bana bak gelmişti şimdi.
Terbiyesiz Timothy. Nasıl yapayım?
Bana bak gelmişti.
Dolandırıcı devam.
Sonra da ona baktım, öldüm ya. Ayas'a baktım, hiç bilmiyordum.
Son pizza partisi.
What? Çok tehlikeli bir tablo gibi gözüküyor.
Son oh Timothy'den kurtuldum. Ha, Timothy geldi bana.
Duydum. O Timothy çok korkutmuyor mu insanı?
Evet ya. İçime iniyor resmen.
Be kırmızı. Be kırmızı şövalye gel buraya.
Gel lan buraya kırmıştı.
30.
Biraz ısınalım. Tamam bu kadar yeter. Popomuzu yakmayalım.
Çınar orada kapı var mı? Var mı?
Var, mavi ışık yanıyor hatta.
Ama o yalan ha. Gerçek kapı burada. Bak.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Yeni güncellemeyle bunların üstünde hangi kapı olduğu yazıyordu eskiden. Şimdi yeni güncellemeyle kapatmışlar.
Çınar sen neredesin?
Deda ben seni arıyorum.
Ben de seni. Bak ben şuradan geçtim. Bak hadi gel.
Ha gel.
İnşallah Çınar ölmezsin ha. Açsana bu kapıyı.
Ama hangi kapı? Sorma.
Ama Çınar sen başka yerdesin. 3 kapı var.
Ya he he dolandırma adamı. Orada duruyor. <laughs> Tamam bu kapımız yanlış. Orada da iki tane mi kapı var?
Şurada da var. Bak yok orada bir tane kapı var.
Glitch gelecek hepimizi kesecek.
Vallahi ya. Glitch bu arada çok...
Glitch et bıçağıyla geziyor artık. <laughs>
Arkadaşlar bu arada glitch böyle
Ya burası değil mi?
değişik yani. Aynen bura. Şimdi şunu.
Bak arkadan alabiliyoruz eşyaları. O gün onu hala kapatmadılar.
Beklesene ben para topluyorum.
Rush geliyor gel. Rush geliyor sanırım.
Aynen. Gir dedim de gir. Gir.
Bakın bakın bakın.
Var. Kimseyi bulamıyor. Ne yaptı lan o?
Öküz. Öküz baksanıza ne yaptı? Oo, sahte o da. Biz 32'den geçtik.
Yere tutacağım mı?
Yalan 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 bana ne?
Evet, biz 32'den geçtik. Burası 32. 33'ten geçeceğiz. Ay. Bak hiç arkada göz olmayınca sek. Ya da odada hiç göz olmayınca sek oluyordu. Hatırlamıyorum. Öyle bir şey yok.
Kesin şey ama.
Çağatay bak ben elimde çakmağı tutacağım. Sen bak takip et tamam mı çakmağı? Ne olursa olsun ikimiz de ölelim yani. Evet burası hiç kimse yok. Hiçbir şey yok.
Çınar dur gitme. Ben ellerimi sileceğim ya. Arkadaşlar çok zor ya.
Bak o mumu da tuzak diye koymuşlar oraya. Bak o mumu alın bile. Mum burada çok işe yarıyor çünkü.
Geliyor.
Ay orada çok zaman kaybettim.
Orta.
Evet gördüm. Farkındayım. Hadi zincire kadar.
Yan.
Evet gördüm. Eller tek atıyor, dikkatli ol. Yeni güncellemeyle bayağı da az canım var benim. Geçtin mi?
Evet ben yanındayım. Bak.
Çok az canım var ama.
Nasıl ya? Ne yaptın Çınar? Neden?
Ateşe değdi.
Koşabilirsin.
Oğlum öyle bir korktum ki.
Arkadaşlar
Arkadaşlarımız bile heyecanlanmıştır. Arkadaşlar heyecanlandınız mı yorumlara?
biz heyecanlandık yani.
Heyecanlanmadım diyenler like atsın, heyecanlandım diyenler abone olsun.
Ama kesin abone olmayacakları.
Evet ya, kim heyecanlandı?
Onur inşallah bana abone olur ve videolarıma kalp atar.
Videolarına kalp mı atar?
He.
O videolarıma like atar olmasın. Yoruma kalp atılıyor çünkü.
Onur Kral. Onur kaç yaşında?
7 ya da 8 diye biliyorum.
Benim kadarmış. Bu arada Onur'dan büyükmüşsün ha.
Hı hı. Büyüküm ama.
Maux Naci kaç yaşında?
Şey Onur'dan büyüksem onunla arkadaş olamaz mı?
Olabilir. Mesela babamdan küçük olan arkadaşları var.
Hı. Şey biraz AFK bıraktım, tamam geldim. 45 o bayağı dayandık.
Arkadaşlar korkmaya başladım ben çünkü ölebilirim.
Oğlum Rush'ın orada figür yok.
Çınar sen karşıdakine girme.
Bilmiyorum ki yani.
Anneanne! O şeyin arasına düştü. Bak şu şey var ya. Hani
Doğru gidiyorum.
hayır. Hani vardı ya orada kaloriferler. Onların ara... Yok.
Çağatay hadi gel.
Ya neredesin Çınar?
Ben gitmişim ben bayağı.
Evet anneanne ya.
48'deyim ha. Ben 48'den geçtim. Biliyorum oda kapısını. 49'dan gireceğim.
Ya Çınar şimdi bir secret çıksın bulamayayım. Yara bandı varmış tam da burada.
Şey o da L şeklinde. L çiz. Şey L çiz.
Yani mavi ışık yanıyor burada.
Nereye gidiyorsun? Gel gel, orası değil. Burası. 48'den
Tamamdır. Arkadaşlar havalar çok sıcak ya.
49'dan geçeceğiz. Diyor ki bu oda diyor. Yok bok o oda değil mi sen? Ne oluyor?
Ben ya çıktı. Bana glitch geldi.
Hadi ya gidelim figürün oraya.
Ben burada Çınar gitme dur ben paraları alıyorum.
Rush geliyor. Figürün orada Rush. Hangi ülke çıkıyor bakalım, ben hangi ülkedeyim? Bakalım. Lan ne oldu? İşte bana ne oldu?
Niye zıplıyoruz burada?
Bilmiyorum.
Dur Çınar geçme, ben ellerimi sileceğim.
Rusya çıktı.
Arkadaşlar video 17 dakika.
Bak Doors burayı hatalı yapmış.
Aha.
Bunun kulağı yok lan, nasıl duyuyor bu? Bu tarafa gitti figür, o yüzden biz de bu tarafa gideceğiz. Ya zaten yapamıyorsun, niye giriyorsun?
Şuraya gelemiyor diye hatırladım. Evet, buraya gelemiyordu. Değil mi?
Aynen. Çınar dur şimdi bak gitme, bunun gideceği yerleri ezberleyelim. Gitmeyelim oradan.
Gel. Üst kata çıktı. Tam şu an istediğin kadar dolaş. Burada bir...
Bak.
Buradaki kitap nerede?
Arkada diyebiliyorum. Geliyor Çınar. Çok yakın Çınar. Oraya geliyor.
Ölmem değil mi?
Yok. Dur, gideceği yerleri ezberleyelim bunu. Şimdi üst kata çıktı. Şu ikinci yerden geçti.
Peki yerleri ezberlemeye gerek yok.
Sonra
Yeter ki kitap bulalım biz. Aa, bana girdi.
bak.
Yani niye oradan gidiyor?
Ya buraya inşallah ölmeyiz burada. Acaba
Her oyunda bir kör yaratık var. Neden?
harbi ya glitch kör müydü?
Hayır, Glitch'in gözü var. Ama Rainbow Friends'te de yeşil kör, Doors'ta da figür kör.
Kör müsün? Buradayım.
Bu nasıl iş ya?
Ay ben şu... Geliyor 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 geliyor. Şifreyi ben oyunda çok oynamadığımız için eskiden biz Doors'a hep giriyorduk geceleri falan. Annem bize yatırırken de şey oluyor. Yatırırken de oyundan çıkıyorduk ya da kendimizi öldürüyorduk. Ve para kazanıyorduk.
Hı hı. Daha çok öldürüyorum ben.
Çınar senin kaç liran var? Ya benim 725 liram var.
Benim 200 lira.
Tamam bak şimdi gideceği yerleri artık ben ezberledim. Şuraya asla gitmiyor.
Buraya mı?
Bak şuraya. Asla gelmiyor. Buraya asla gitmiyor.
Buraya da geliyor ama.
Ama şuraya geliyor.
Bug'a girdi bak yine. Ama bizim oradaki kağıdı almamız gerekiyor.
Evet, kağıttan bakabiliriz.
Bak ne tarafa gidiyor şimdi?
Bak oraya gitti yani. Bak şimdi oraya gitti ya.
Buradan geçmeyecek o zaman.
Bak kolu orada gözüküyor. Şimdi bak buradan da çıktı.
Aynen. Bu tarafa geçti.
Bak şimdi orada takıldı. Sonra şurada da bug'a girdi. Sonra da üst kata çıkıyor zaten.
Ezberledim ya.
Şimdi oradan üst kata çıkacağız.
Evet.
O zaman bizim hemen kağıda koşalım.
Aynen. Ben geldim.
Tam uzakta, daha çok uzakta. Ben de geldim.
Oğlum niye zıplıyoruz?
Ha oğlum burada zıplıyor. Şurada duracağım.
Tamam bak mesela buraya gelmiyor şimdi Çınar.
Hı.
Ben de şu köşede duruyorum. Şuraya geçeyim.
Ben kağıdı alamadım ya.
Ben aldım. Şimdi dur bakalım. Yuvarlak var 6.
Aga sıkıştım.
Yuvarlak 6. Tamam. Bir tane bulmuşuz. Daha yok.
Ben alamadım. Tamam. Güzel. İyi eğlenceli.
Ama aslında Doors zeka çalıştırıyor.
Hı hı.
Çınar zıplayınca duyuyor muydu bu bizi?
Bilmiyorum. Tamam, yukarı gitti. Şimdi buradan bir şey alacağız ama gelmiyor.
Çınar geliyor ya. Ama Çınar geliyor şimdi. Oraya geliyor çabuk. Gel buraya gel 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 gel.
Yağcı senin.
Ne?
İşte bak buraya sıkışabiliyorsun, dikkatli ol.
Orada durmuyorum ben. Şuraya geçtim. Bazen Çınar sana şu oldu mu bak. Figür böyle geliyor. Sonra sen birden sen böyle gidiyorsun karşına çıkıyor figür.
Ne?
Sana bak şimdi sen böyle gidiyorsun. Sonra böyle döndün karşına figür çıkıyor.
Evet, Samet Karataş'ı olmuştu.
Evet annesiyle oynuyordu.
Yok, kız arkadaşıydı.
Doğru.
Çekmeceden nadir şeyler çıkıyor.
Ben hangi ülkeliymişim? Ben Amerika... Ay. Neyliymişim ben ya? Burası en güvenli yer olabilir ha.
Sen şuradaki tablonun adı ne?
Tamam mı?
Hı hı.
Tablo.
Apartman.
Apartman. Şimdi yukarı çıkalım.
Sen video çok uzun oldu.
Senin kaç?
23 dakika.
Benimki de aynı anda başlatmışız. 24 oldu benim. Ama Çınar dur şimdi.
Kaç saniye?
24 saniye benimki.
Hayır, şurada ne yazıyor?
Ah. 11.
13 yazıyor bana.
15 oldu.
Tamam, bitirelim mi?
Part 2'yi çeker miyiz?
Çekeriz.
Ama onu kısa çekeriz ya.
Tamam, buraya kadar geleceğiz sonra orada, burada başlatacağız, okey.
Ama neden Çınar? Ya Seek'te ölürsek?
Tamam, mecbur bitireceğim ben.
Tamam, bitir.
Tamam. Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar aslında daha fazla çekerdim ama dakikanın deponuz doldu diyecek. O yüzden yapmıyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. O zaman hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ben kaçıyorum.
Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çekecektim ama part 2'ye getireceğim. Çünkü depo doldu diyecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.